Seni sevmek öylesine heyecan verici. Seni sevmek öylesine güzeldi ki. Ve hala seviyor olmak. Hiç dokunmadan sevebilmek güzeldi. Bugünü yaşarken yarını ümit etmek güzeldi. Ne güzeldir ki tüm güzellikler sendeydi. Şimdi güzel olan her şey seninle gitti. Birkaç fotoğraf ve eski anılardan başka hiçbir şey yok şimdi. Avunulur mu bunlarla? Sana dokunmak varken, seninle yaşamak varken avunulur mu bunlarla? Her şeyin sonu bu kadar acı mıdır acaba? Ya da her şeyin sonu var mıdır? Neden payımıza düşen şeyler hep böyle olur? Neden sevdada olmak varken ayrılıktayız? Kafamda o kadar soru var ki sormak neye yarar bilmiyorum. Bildiğim tek şey eksik olmak acı verici. Sabah uyanmak zor olacak. Gece uyumak, gündüz beklemek zor olacak. Attığım adımın senden uzaklaşması, aldığım nefesin sensiz olması, gülüşlerimin sana olmayışı zor olacak. Ah güzelim benim. Bundan sonra hayat nasıl olacak bilmiyorum ama seni severken ayrı kalmak tamamlayamadığım sonum olacak.